Herkese merhaba. Bugünkü videomda trigonometrik özdeşliklerden toplam açı formüllerinin geometrik ispatını yapacağız. Neydi toplam açı formülleri? Kosinüs ve sinüs için. Kosinüs x artı y eşittir kosinüs x kosinüs y eksi sinüs x sinüs y. Sinüs tarafında ise sinüs x artı y eşittir sinüs x kosinüs y artı sinüs y kosinüs x. Evet, bu iki özdeşliğin ispatını geometri kullanarak yapacağız. Burada tabii x ve y toplamının geometrik ispat olduğu için, yani x artı y'nin 90 dereceden küçük olması durumuna göre. Gelin şimdi bu özdeşlikleri geometrik olarak nasıl ispatlıyoruz, nasıl gösteriyoruz bir bakalım. Öncelikle şöyle bir kare çizdiğimizi düşünelim. Yani elimizde bir kare var ve bu karenin içerisine hipotenüsü bir birim olan bir dik üçgeni bu şekilde yerleştirdik. Ve açılarımız da şöyle olsun. Şu açı x olsun, şu açı y olsun. Buradaki açı y olduğu için şurası da ne olacaktır? Y olacaktır. Dolayısıyla x artı y açısı da şu şekilde iç ters açılardan şuraya taşınacaktır. Şurası da x artı y. Şimdi başlangıcımızda böyle bir şeklimiz var. Şimdi şurası bir birim olduğu için şu mavi üçgene odaklanalım. Hipotenüs bir birim. Dolayısıyla şu dik kenarla şu dik kenarı kosinüs ve sinüs cinsinden nasıl hesaplıyoruz? Şurası kosinüs x oluyor. Şurası da sinüs x oluyor. Çünkü şuradaki açı x. Şimdi şuradaki dik üçgene odaklanalım. Buradaki dik üçgende de hipotenüs ne? Kosinüs x. Şuradaki açı y olduğu için şu dik kenar kosinüs x kosinüs y olacaktır. Şu dik kenar kosinüs x sinüs y olacaktır. Şimdi gelelim şuradaki dik üçgene odaklanalım. Onun da hipotenüsü sinüs x. Dolayısıyla şu dik kenar sinüs x kosinüs y. Şu dik kenar ise sinüs x sinüs y oluyor. Şimdi şuradaki dik üçgene odaklanalım. Yani hipotenüsü 1 ve şuradaki açı da x artı y. Dolayısıyla şurası ne olacaktır? Kosinüs x artı y. Şurası ne olacaktır? Sinüs x artı y. Şimdi bakın ne oldu? Sinüs x artı y, şu karemizin bir kenar uzunluğu sinüs x artı y. Dolayısıyla sinüs x artı y aynı zamanda neye eşit oluyor? Kosinüs x sinüs y artı sinüs x kosinüs y. Şu ikisinin toplamı sinüs x artı y'yi veriyor. Peki kosinüs x artı y neye eşit? Kosinüs x artı y de şu kenardan, yani kosinüs x kosinüs y'den şurayı, yani sinüs x sinüs y'yi düşersek kosinüs x artı y'yi bulmuş oluyoruz. Evet. Geometrik olarak toplam açı formüllerini, sinüs ve kosinüs tarafındaki toplam açı formüllerinin geometrik olarak bu şekilde ispatını yapmış olduk. Dediğim gibi burada x artı y açılarının toplamı 90 dereceden küçük olmak zorunda.
Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalı üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.